Rüyada güvercin görmek, güven olarak yorumlanır. Rüya sahibinin sadık bir eş ya da arkadaş sahibi olacağına yorulur. Çoğu tabircilere göre güvercin görmek beklenen habere rivayet etmektedir. Bazı tabircilere göre ise rüya sahibinin tüm dualarının kabul olacağına delalet eder. Rüyada güvercin beslediğini görmek, rüya sahibinin, maddi ve manevi olarak feraha erişeceğine, aldığı destekler sayesinde kendi ayakları üzerinde durabileceğine, moralinin ve sağlığının yerinde olacağına işarettir. Kişinin yakın bir zamanda güzel bir olay yaşayacağına delalet eder. Rüya sahibinin rüyasında beyaz güvercin görmesi kişinin iş hayatında başarı elde edeceğine, mutlu ve huzur dolu bir yaşam süreceğine delalet eder. Rüyada beyaz güvercin görmek, rüya sahibinin parlak bir geleceğe sahip olacağına, rüyada çok sayıda güvercin görmek, kişinin sahip olduklarının değerini bilmesi gerekeceğine, uzun süreli aşk hayatına sahip olacağına delalet eder. Rüyada çok sayıda güvercin görmek, kazanılacak olan başarı ve gelir anlamına yorulur.